Hiçbir yere ayrılma, melek kartlarımla ben geldim arkadaşım. Bakalım evrenden ve sistemden Allah'ın izniyle meleklerimizin desteği ne olacak bize? Biliyorsunuz ki hepinizin kendi koruyucu melekleri var. Önünüzde, arkanızda hafaza melekleriniz, yanınızda ve sağınızda ve solunuzda da katip meleklerinizle dünyaya getirildiniz. Herkesin dört tane meleği zaten var. Bakalım meleklerimizle olan iletişimimizde neler yaşıyoruz. Şimdi burada çok sabır çalıştırdığınız, çok fazla sabrettiğiniz diyeyim. Ben sabır kelimesini sevmiyorum, kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü sabır sabırı çeker ve çağırır. O yüzden de çok fazla zamana bıraktığınız, aslında zamanı bırakmak doğru bir şey değil bir şeyleri. Eğer ki yolunda gitmesini istiyorsanız tamam, zamana bırakın. Değişim dönüşüm belki olur mu diye, ama kendiniz için, hayatınız için para konusunda, maddi konuda, iş hayatınız konusunda, hayatınızla ilgili alacağınız radikal kararlar ve mecbur olduğunuz durumlarla alakalı zamana bırakmayı yaparsanız da orada o sıkıntıyı yaşamaya mecbur kalırsınız. Bu sefer de hayatınızda değişim dönüşüm yaşanmamış olur. Siz sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bir şeyi doğru, doğru değil zamana bırakmak. Şimdi burada zamana bıraktığınız bu konu size yolunuz açık kartı çözümlenecek ve parasal konuda özellikle zamana bıraktığınızı söylüyor. Hepsi çözümlenecek ve güzellikler sizinle olacak, merak etmeyin. Melek kartları ters okunmaz. Güzellikler size geliyor arkadaşlar. Bolluk, bereket, özellikle parayla alakalı çok fazla endişe ve kaygı yapan arkadaşlarımızın olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bunu da zamana e, bırakıp kazandınız. Yenilik, değişim, dönüşüm, e, yepyeni bir hayat ya da kariyer değişikliği, iş değişikliği ve özgürleşmek ya da bakın. Şimdi özgürleşmek kartıyla beraber gelen yenilik bulunduğunuz evden gitmeniz anlamına da gelir. Ailenizden ayrılmak zorunda da kalabilirsiniz iş için. E, gitmek zorunda da kalabilirsiniz. Çünkü bu konuda nefes alamadığınızı, sıkıldığınızı ve çok üzüldüğünüzü düşünüyorum. E, size huzur ve mutluluğu getirecek ki evet dediğim gibi de oldu. İş için haber bekleyenler başka şehire de gidebilirsiniz. Evet, ailesi için, ailesinde yaşadığı huzursuzluklar için dua et kartı. Ee, aynı zamanda e, evlilik müessesesinde yaşanan sıkıntılar olanlar varsa bu evliliğin bol bol duaya ihtiyacı olduğunu, sıkıntıları ve problemleri ve bu aşkı ancak bu şekilde yenebileceğinizi, ev, eviniz ve e, hayatınız için bol bol dua edin, mutluluğunuz için bol bol dua edin arkadaşlar. Ve yüreğinizdeki işi yapın, hayalinizdeki işi yapın diyor. E, çünkü burada yaşanılan bazı sıkıntılar ve psikolojik sorunlar var. Artık kişinin bunalımda olduğunu, tek başına kalmaya çalıştığını, fakat bir adım gelecek, affetmek ve barışmak var burada da, bilginiz olsun. İşte de aşkta da e, çok güzel e, geldi cevabımız. Bir de sağlığımız için bir tane mi? İki tane geldi. Tamam, çok güzel.
Kalbinizin sesini dinleyin sağlığınız için. Bir de ben sağlık için bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bizim ben daha önceden çok güzel bir kitap okumuştum. Bir doktorumuzun kitabını okumuştum. Ee, uzman profesör bir doktorumuz yazmış. Ee, vücudunuz mesela canınız tatlı istiyor ya. Canınız tatlı istediğinde vücudunuzun aslında ona ihtiyacı olduğu için size tepki verdiğini, onu istediğini ve onu da yemeniz gerekiyor az bir şey de olsa. Yani aslında kalbinizin sesi, sizin bedeniniz ve sizin ruhunuz sizin için, sağlığınız için ne gerekiyorsa onu size zaten hissettirip e, duygusal manada da, e, hissiyatta da size hissettirip bunu yapmanızı e, tetikleyebilir. Lütfen buna dikkat edin. Bedeninizin ve ruhunuzun size neyi anlatmaya çalıştığını ve kendinize lütfen dikkat edin. Bu bedenle iyi anlaşın. E, bilin ki sizi doğru yöne götürüyordur sağlığınız konusunda. Ancak bu şekilde ve bu kadar da doğru anlatılabilir bu kart. Ve kabuğunuzu kırmanız konusunda da sizi uyarıyor. Çünkü özgüveninizin olmadığını, cesaretinizin olmadığını, bazı yerlerde kendinizi ifade edemediğinizi, konuşamadığınızı, bazı şeyleri içinize attığınızı, bu da strese bağlı yaşanılan bazı psikolojik sıkıntılar, e, nörolojik sıkıntılar anlamına gelir. Kabuğunuzu kırın, kendinizi ifade edin, pabuç kadar dilinizi de biraz çıkartın yani. Azıcık bana benzeyin. Ya, görün yani. Azıcık biraz benzeyin, örnek alın yani. Şöyle bakın, bir örnek alın yani, konuşun. Çıkartın pabuç kadar dilinizi, kendinizi savunmayı öğrenin. Cevabınız böyle yaparsanız evetmiş. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Bana benzemeniz gerekiyormuş. Evet. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek oraya. Ben sizi doğru yöne götürüyorum. Merak etmeyin. Hadi gelin peşimden. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.